Avrupanın Yıldızları Türkiye Profesyonel Ligleri Futbolcu Seçmeleri. Profesyonelliğe giden yol. bin dokuz yüz seksen sekiz ile iki bin iki doğumları yaş aralıkları olan gençlerin hayallerini gerçekleştirme adına Avrupa'nın Yıldızları doğru bir tercihtir. Türkiye'den gelecek birçok kulüp menajerleri de bu turnuvada olacaklar. Turnuva tarihi otuz bir Mart iki bin on üç saat sıfır dokuz otuzda Frankfurt yakınlarında Maybach Straße üç altmış üç üç yüz üç Dreieich kentinde. Başvurular için Berkant Karlıdağ artı kırk dokuz yüz yetmiş altı sekiz yüz otuz iki elli dokuz yüz doksan iki veya w w w nokta avrupanın yıldızları nokta d e web adresinden bizlere ulaşabilirsiniz.